Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll
Günaydın herkese Bratislava'dan. Yeni vloguma hoş geldiniz. Bratislava'dayım şu anda. Sabah erkenden yola çıktım. Buraya neden geldim sorusuna gelirsek çalışma vizesi çıkarmak için geldim. Burası Viyana'dan bir saat. Zaten dünyada birbirine en yakın iki şehir merkezi sanırım Viyana ve Bratislava. Yanlış bilmiyorsam. Şimdi şeye gidiyorum. Avusturya konsolosluğu var burada. Oraya gideceğim. Çalışma vizesi çıkarmaya çalışacağım. Zor olacağını düşünüyorum ama umarım hallolur. Hallolmazsa çünkü sıkıntı yaşayabilirim. Orada görüşürüz. Bir de akşama kadar vaktim var. Akşam biletimi 6.30 civarına aldım. Birazcık gelmişken şehri gezmek istiyorum. Biletler de çok ucuzdu bu arada. 8 euro, 10 euro falan, hatta 5-6 euro bile vardı. Viyana Bratislava arası gezmek kolay yani. Eğer beğenirsem hatta tekrar gelirim. Hem kısa sürüyor hem ucuz, neden olmasın. Öyle. Sonuç olarak şu anda Bratislava'dayım. Şey yaparız. Size etrafı gezdireceğim. Başlayalım o zaman. Sizinle konuşurken gideceğim yeri kaçırmışım. Bu arada bayağı tatlı başladı şehir. Yani şimdiden keyifli. Daha şimdi indim otobüsten. Bu arada otobüs biletine de gelişe 8 euro verdim. Dönüşümde 6 euro falan galiba. Burası Bratislava Kalesi'ymiş ama oraya nasıl gidiliyor bilmiyorum. Aslında konsolosluk randevum 10.30'da ama saat daha 9 bile değil. Arada şey yoktu, otobüs yoktu. O yüzden mecbur erken gelmek zorunda kaldım.
Şehir çok güzel bu arada. Daha çok az bir yerini gördüm ama tek sıkıntısı aşırı gürültülü. Her yerde sürekli inşaatlar yapılıyor. Bir şeyler var yani. Gürültülü. Yani Türkiye'den gelen biri için okey ama Viyana'da alışmıştım sessizliğe. Tek fark ettiğim detay o. Yalnız şehir ve sokaklar çok güzel parfüm kokuyor hep. Randevuma bir saat var. Şu an saat 9.30 ama geldim, yine de şansımı deneyeceğim. Eğer boşlarsa bir an önce işimi halledip gezmeye zaman ayırırım diye düşünüyorum. Bakalım şimdi gideceğim. Çok gerginim ya. Fotoğrafımın boyutu çok büyükmüş. Şimdi fotoğraf çekilmeye gideceğim. Şu an kadın belgelerimi kontrol ediyor. Aşırı gerginim. Lütfen şans dileyin. Gerçekten daha fazla sorun yaşamak istemiyorum. Ya gerçekten canımı çıkardılar yani, böyle bir şey olamaz. Şimdi bir yere oturayım, anlatacağım size, bir kahve falan içmem lazım. <laughs> Ayılmam ve sakinleşmem lazım, sinirlerim bozuk. Tamam, oturayım anlatacağım size.
Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out. I am looking for the better days, seem like they just stay away.
Şimdi Old Town'a geldim. Burası şey galiba, böyle merkezi gibi bir şey Slovakya'nın. Arkayı, etrafı göstereceğim, durun.
There's so many things that I keep in my mind. My friends keep me out and it hurts every time. With all the emotions I built up inside, oh why can't
Hava aşırı sıcakmış gibi insanlar burada serinliyor. Yani İzmir'e oranla buranın yazı bayağı serin. O yüzden <laughs> ben iyi hissediyorum şu an ama normal Avrupalı insanlar için bayağı sıcak bir hava sanırım. Kahve içecek güzel bir yer arıyorum. Oturduktan sonra anlatacağım size <laughs> uğraştığım işleri, başıma gelenleri. Şimdi bir hediyelik eşya mağazasına gireceğim. Bakalım güzel bir şeyler var mı?
nobody hears? But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. 'Cause there will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time.
Oh, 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 oh. There will be a time.
Hediyelik eşya almaya daldığım için kahve içmeye oturamadım. Ve şu anda saat geldi şeye gitme. Konsolosluğa gitme saatim geldi. Şimdi oraya geri yürüyorum. Belgelerimi alacağım diye tahmin ediyorum. 1-2 arası gelebilirsin demişti. Belgelerimi aldıktan sonra buralara geri döneceğim. Artık bir yere otururum, bir kahve içerim, <laughs> sakinlerim. En azından kendime gelirim. Zeynep'e, Selin'e, annemlere falan hediye aldım. Güneşten kaşlarımı <laughs> çatmaktan yemin ederim 50 yaş yaşlandım ya. Botoks vakti. Geri geldim konsolosluğa. Umarım belgelerim çıkmıştır. Birazcık erken geldim ama bakalım. Resmen inanamıyorum ama aldım sonunda çalışma vizemi. Yani yeşil pasaportla gelmem nasıl bu kadar büyük bir soruna yol açabiliyor anlamıyorum. Daha önce bunu bir sürü kişi yaptı. Neyse, konuşacağız bunu oturduğumda. <laughs> Sinirliyim hala. Vizemi aldım, keyifler yerinde. Şimdi Mavi Kilise'yi görmeye gidiyorum. Ondan sonra bir yere oturmaya karar verdim. Çünkü oturunca otobüs saatine kadar <laughs> kalkar mıyım bilmiyorum. Hem sizinle konuşacağım hem işlerim var. Onları yapmaya devam edeceğim. Şimdi birazcık gezeceğiz. Ondan sonra oturup konuşacağız sizinle. Mavi Kilise'ye gidecektim. Turistik bir yer. Harita yanlış göstermiş. Bayağı 35 dakika falan yürümem lazım. Gitmeyeceğim <laughs> şu an yani. Oturduğum yerde arkamdaki şeyin güzelliğine bakın. Şimdi oturdum, birazcık serinledim limonata içip. Umarım sesimi duyuyorsunuzdur çünkü çok bağıramıyorum. Etrafta insanlar var. Şimdi Bratislava'ya neden geldim? Çalışma vizesi almak için geldim. Ben buraya Erasmus stajına yeşil pasaportla geldim. Yeşil pasaportla geldiğimde hiçbir başka şeye ihtiyacım olmuyordu. Öyle biliyorum. Yani şu ana kadar yapan herkes o şekilde yaptı. Yeşil pasaportla giden kimsenin ne çalışma vizesine ne de oturma iznine ihtiyacı olmadı yani. Ama okul şu an bana bu konuda sıkıntı çıkarıyor, Viyana Üniversitesi. O yüzden Bratislava'ya geldim. Avusturya konsolosluğundan.
Çalışma vizesi çıkarmaya, work visa. Benden bir sürü belge istiyorlardı. Dün özellikle sorduğumuz halde 2 tane belge daha gerekiyormuş ve dün onu bize söylemediler. Bugün o yüzden buradan onları halletmeye çalıştım. Fotoğraf çekildim, getirdim fotoğrafa büyük dediler falan. Bir sürü problem yaşıyorum yani 2 haftadır. Bu yüzden aşırı gerginim. Ama şu anda çıktığı için artık rahatladım, birazcık mutluyum. Bu akşam 6.30'a bilet almıştım. 6.30'da döneceğim. 6.30'a kadar <laughs> birazcık burada sakinleyip sonra biraz etrafta yürümek istiyorum. Hava da sıcak biraz. Aslında Bratislava çok küçük yani çoğu yerinde gezdim. Başka nereye gidilir bilmiyorum. Birkaç tane şey çektim. Bir böyle 2-3 tane heykel ve saray çektim. Şimdi size onların anlamlarını anlatayım. Çalışan adam heykeliyle başlayacağım. Çalışan adam heykeli drenaj sisteminde çalışan bir insanın yaşadığı zorlukları anlatıyor. Yani gerçek hayat, çalışma hayatı, bunların zorluğunu simgeleyen bir heykel. Diğer heykele geçiyorum. Bunun nasıl okunduğunu bilmiyorum ama hikayesi şöyle. Bu tek gümüş heykel Bratislava'daki, hatta başka bir yerlerdeki sanırım. Onu buraya yazıyorum hemen düzeltip. Bu heykelin özelliği de bir kahramanımız var. Bir kadına aşıkmış ama o kadın kahramanımızdan hoşlanmıyormuş. Adam da o yüzden sokaktan geçen rastgele kadınlara çiçek verip onları gülümsetiyormuş. Kahramanımız öldükten sonra da şehirdeki gülümsemenin devam etmesi için onu simgeleyen bir heykel yapmışlar bu şekilde. Bu haritada bir gariplik var. 2 saat önce bu noktada 35 dakika yürüme gösteriyordu. Şimdi 10 dakika falan gösteriyor. Anlamadım. Neyse şimdi Mavi Kilise'ye gidiyorum. Gayet de 5 dakika mesafedeymiş yani. Geldim şimdi size göstereyim.
No. Bu gördüğünüz köprü ünlü bir köprü. Adını şuraya yazıyorum <laughs> çünkü hatırlamıyorum. Ben geldim. Gezilecek çok bir yer kalmadığı için sıkıldım. Burada tesadüfen böyle güzel yine Tuna Nehri muhtemelen şu anda gördüğüm yer. Tuna Nehri'nin ya da bir nehrin kenarında böyle çok güzel çimenler var. Herkes oturuyor falan. Benim de yanımda üzüm vardı. Üzüm yiyorum. Keyifli burası. 6.30'da otobüsüm var. Saat 4.30 civarı bir şey şu anda. Yürüyerek gideceğim 35 dakika. Bu yol boyunca yürünüyor. Güzel bir yol yani. Onu bekliyorum. Burada bir saat böyle takılıp birazcık huzur kafa dinleme. Çünkü sabahtan beri zaten aşırı stres altındayım. İyi geliyor şu an. Bir de cevizim var. <laughs> Anneciğimin Türkiye'den gelirken gönderdiği. Sallana sallana gidiyorum şimdi otobüse. Burası da ünlü bir yer. Selam, ben Viyana'ya döndüm. Eve geldim, hazırlandım. Şimdi dışarı çıktım. Arkadaşımla buluşacağım. Vlog kapatmaya geldim. Bratislava vlogumuzun sonuna geldik. Vlogları kapatmayı hep unutuyorum. Onun da farkındayım. Şu an çok karanlığım, onun da farkındayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz yeni vlogumda. Spoiler vereyim. Hafta sonu Budapeşte'ye gidiyorum. Bir sonraki vlogum Budapeşte vlogu olacak. Görüşürüz tekrar.